Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ben HEKTOR. Bu kanalda sizler için trend haberleri, güncel konuları konuşuyorum. Bugünkü konumuz asgari ücret arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı itibariyle asgari ücret net bir şekilde yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L olarak belirlendi. Çalışanlar ve işverenler açısından yeni bir döneme giriyoruz şimdilik. Milyonlarca çalışan yakından ilgilendiren asgari ücret rakamı nihayet açıklandı. iki bin yirmi beş yılında uygulanacak asgari ücret brüt otuz dört bin beş yüz altmış bir T L, net yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L olarak belirlendi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun uzun görüşmeler sonunda varılan bu karar yaklaşık yedi milyon çalışanın cebini doğrudan etki edecek. Peki bu rakam ne anlama geliyor? Çalışanlar ve işverenler açısından durumlar nasıl değerlendirilmeli? Açıklanan yeni asgari ücret iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısından geçerli olan on yedi bin T L'lik rakamın önemli ölçüde üzerinde. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta enflasyonun vatandaşın günlük hayatında olan etkisi. Son bir yılda market alışverişlerinden kira ödemelerine, ulaşımdan giyime kadar hemen her alanda yaşanan fiyat artışları göz önüne alındığında bu artışın ne kadar satın alma gücü kazandırdığı tartışması konusu devam etmiş olacak. Ekonomistler asgari ücretteki artışın nominal olarak yüksek görülse de reel anlamda, yani enflasyon düşüldükten sonra çalışanların alım gücündeki beklenen artışın sağlanamayabileceği konusunda uyarıyor. Bununla birlikte kamu otoriteleri bu rakamın belirlenmesinde hem çalışan haklarını hem de işverenlerin sürdürülebilirliği göz önünde bulunduklarını ifade ediyor. Asgari ücretle geçinen bir çalışan için yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L aylık bütçenin temel belirleyicisi olarak kira, faturalar, market alışverişi, ulaşım, sağlık giderleri, tek maaşla geçinen bir ailenin bu rakamla dengeleri tutturması oldukça zorlu bir hesap gerektiriyor. Özellikle büyük şehirlerde kiralardaki fahiş artışlar asgari ücretle yaşamayı neredeyse imkansız hale getirmiş durumda. İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropollerde ortalama bir kiraların on beş bin T L'nin üzerinde seyrettiği bir dönemde geriye kalan on üç on dört bin T L'lik bir aileyi geçindirmek büyük bir fedakarlık istiyor. Bu nedenle birçok çalışan ikinci bir iş aramak ya da aile bütçesine katkı sağlayacak ek gelir kaynakları yaratmak zorunda kalıyor. Diğer yandan asgari ücretin artması aynı zamanda bazı sosyal yardımlar ve destekler için belirlenen gelir sınırlarını etkiliyor. Dolayısıyla bazı aileler daha önce almakta oldukları bazı yardımları kaybedebilir ya da desteklerden faydalanamaz hale gelebilir. İşverenlerin asgari ücretteki her artış ciddi bir maliyet kalemi anlamına geliyor. Özetle KOBİ'ler personel giderleri toplam maliyetlerin önemli bir bölümünü oluşturuyor. Yani asgari ücretle birlikte işverenler üzerindeki yük daha da artacak. Bir işverenin çalışanına net yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L ödemesi için brüt maliyet otuz dört bin beş yüz altmış bir T L civarında oluşuyor.
Buna ek olarak S G K, işveren primleri ve diğer yasal yükümlülükler eklendiğinde bir asgari ücret çalışanın işverene maliyeti kırk bin T L'yi aşıyor. Bu rakam özellikle kâr marjı düşük sektörlerde faaliyet gösteren işletmeler için sürdürülebilirlik sorununa yol açabiliyor. Bazı işverenler bu durumda personel sayısını azaltma, yeni işe alımları dondurma ya da kayıt dışı istihdama yönelme gibi çözümler aramaya başlayabiliyor. Ne yazık ki bu durum işsizlik oranlarının artması ve kağıt dışı yaygınlaşma gibi olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Hükümet işverenlerin üzerindeki yükü hafifletmek ve istihdamı teşvik etmek amacıyla çeşitli destek paketleri ve prim indirimleri uygulanıyor. Özellikle genç çalışanlar, kadınlar ve uzun süreli işsiz için sağlanan teşvikler işverenlerin maliyetlerini bir miktar azaltıyor. Ancak bu desteklerin sürdürülebilirliği ve yaygınlığı konusunda zaman zaman soru işaretleri ortaya çıkıyor. Ayrıca bazı sektörlerde uygulanan vergi indirimleri ve sigorta primi destekleri de işverenlerin nefes almasını sağlayan önemli araçlar arasında. Bununla birlikte bu teşviklerin yeterli olup olmadığı özellikle KOBİ'ler arasında tartışılmalı bir konu olmaya devam ediyor. Asgari ücret görüşmelerinde her zaman en kritik konu enflasyonun ne kadar olacağı ve bunun ücretlere ne ölçüde yansıtabileceğidir. iki bin yirmi dört yılında yaşanan yüksek enflasyon, özellikle gıda ve enerji fiyatlarındaki artışlar çalışanların satın alma gücünü ciddi yönde erozyona neden olabiliyor. iki bin yirmi beş yılı için açıklanan asgari ücret önceki dönemlere göre önemli bir artış içeriyor. Ancak geriye dönük enflasyon verileri ve iki bin yirmi beş yılı boyunca beklenen fiyat artışlarına dikkate alındığında bu artışın çalışanların reel gelirini ne kadar iyileşme sağlayacağı belirsizliğini koruyor. Ekonomistlerin çoğu asgari ücretteki artışın enflasyonu tetikleyebileceği konusunda uyarıda bulunuyorlar. Maliyet artışları özellikle hizmet sektöründeki fiyatlara hemen yansıyabiliyor ve bu durum bir tür kısır döngü yaratıyor. Ücretler artıyor, maliyetler yükseliyor, fiyatlar artıyor ve sonuçta alım gücü beklendiği kadar artmıyor. Asgari ücret tartışmaları sadece rakamlarla indirgenemeyecek kadar geniş bir toplumsal boyuta sahip. Milyonlarca insan günlük yaşamını, gelecek planlarını, ailelerine sağlayabilecekleri imkanları doğrudan etkiliyor. Bir çalışanın ben çalışıyorum ama geçinemiyorum hissine kapılması sadece ekonomik değil, aynı zamanda da psikolojik ve sosyal bir sorundur. Çalışan motivasyonunu, iş tatminini ve toplumsal huzur açısından insanların emeğinin karşılığını aldıklarını hissetmeleri son derece önemli. Asgari ücretle çalışan bir kişinin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, ailesine bakabilmesi ve en azından mütevazı bir yaşam standartları sürdürebilmesi sosyal adaletin temel gereklerinden biridir. Bu bağlamda asgari ücret sadece bir rakam değil, aynı zamanda toplumda bir sözleşme, emek sermaye dengesinde göstergesi olarak da değerlendiriliyor.
Önümüzdeki aylardaki asgari ücretin ekonomi etkilerini daha da net bir şekilde göreceğiz. İstihdam rakamları, enflasyon seyri, tüketim harcamaları ve işsizlik oranları yakından takip edilecek. Eğer beklenen enflasyon hedeflerine ulaşılabilir ve ekonomide istikrar sağlanabilirse asgari ücretteki artışın olumlu etkileri daha fazla hissedilebilir. Bununla birlikte ekonominin belirsizliklerin devam etmesi halinde hem çalışanlar hem işverenler için zorlukların sürmesi kaçınılmaz gözüküyor. Bu nedenle politika yapımcılarının sadece asgari ücretle belirlemekle kalmayıp enflasyon kontrol altına alma, istihdamı koruma, ekonomik büyümeyi destekleme konularında etkili adımlar atması büyük önem taşıyor. iki bin beş iki bin yirmi beş yılı asgari ücretin yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L olarak belirlenmesi milyonlarca çalışanın bütçesinde önemli bir değişiklik yaratacak. Bu rakamın yeterli olup olmadığı tartışmalara devam edecek. Ancak herkesin hemfikir olduğu bir nokta var. Emek, onur ve hak edilmiş bir yaşam standardı. Çalışanların alım gücünün korunması, işverenlerin sürdürülebilirliğinin sağlanması ve ekonomik dengenin gözetilmesi önümüzdeki dönemde toplumun barış ve ekonomik refahı anahtarı olacak. Bu süreçte tüm tarafların diyaloğu sürdürmesi, birbirinin zorluklarını anlaması ve ortak akılla hareket etmesi en azından rakamlar kadar önemli. Çünkü sonuçta asgari ücret meselesi sadece bir hesap değil, milyonlarca insanın umududur arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin görüşleriniz ne? Yorumlar kısmında bunu mutlaka belirtelim. Sizce yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L asgari ücret gerçekten yeterli bir miktar mı? Yoksa her zamanki gibi yine işçinin ve çalışanın yüzü gülmeyecek mi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.